Evet, bugünkü videomuzda Kral Arthur'u deniyoruz. Kral Arthur biliyorsunuz Google Play'de ön kayıt aşamasında. Şu anda biz bir oynanış videosunu göstereceğim sizlere ön kayıt aşamasında. Şu anda kayıt olabilirsiniz Google Play üzerinden. Bakalım oyunumuz nasılmış? Sıra tabanlı mı? Strateji tabanlı mı? Şöyle bir kapışalım bakalım seninle biz Hacı Baba. Biraz ses verelim ya. Biraz action olsun. Dur bakalım. Game setting diyelim. Sound diyelim. Şöyle birazcık sesleri falan ateşleyelim ya. Biraz action olsun birazcık ya. Devam. Güzel. Ya keyifli bir oyun gibi duruyor. Güzel bir oyun. Şeyleri, görselleri falan, oynanışı falan çok güzel olmuş. Ne zaman çıkacağını daha söylemediler. En kısa zamanda çıkacağını söylediler oyunun. Ve biz de şu anda bir oynanış videosu çekelim bakalım dedik. Hani gelecek oyun böyle, şöyle, bu şekilde. Oyunu hem Steam üzerinden hem de Google Play üzerinden oynayabiliyorsunuz. Burada sen otomatik mi gittin? Ben bir şey yapmadım. Sadece ona bastım. He, bunlarla kapışıyor. Bir oyunun başı bunlarla bir kapıştıracak bizi bu. Yukarıda bir geçme yeri var ama geçmeyeceğim bilerek. Bir deneyeceğim bakayım. Sıra tabanlı bir oyuna benziyor gördüğünüz gibi. Ama tabii ilerleyiş nasıl ona bakacağız. Burada bir oyunu tanıtıyor şu anda. Ben şu amcaya bir dalayım bakayım şöyle ya. Sen de şuna dal. Herkes karşısındakini yesin. Geliyorum, geliyorum şimdi mesela. Skill'lerini deneyelim bakalım şöyle ya. Bir daha bu şu kahraman bir mavi bir kahraman gibi duruyor. Öyle bir yanımıza gel öldüğüne göre zaten. Ama oyunun geçişleri falan çok iyi yapılmış ya. Efektler, geçişler. Yani böyle bir vuruş hissiyatı hissettiriyor size oyun. Gerçekten güzel olmuş. Böyle bir oyunun içinde hissediyorsunuz kendinizi. Hadi bakalım gidiyor muyuz? Nereye gidiyoruz? Arthur. Şurada şuna basınca kendisi otomatik mi gidiyor bunun? Ona bir bakacağım şimdi. Yok. Böyle gidelim biz ya. Şuna bas diyor. Bastık. Level atlatıyoruz. Ne var burada? Level 1 diyoruz. Max deyince ya böyle level atlıyor. Tamam, güzel.
Bunlarla burada ne var? Atak, defans. Burada level'lar gözüküyor. Tamam, güzel. Dur bir ilerleyelim bakalım nereye gideceğiz. Biz bir yerlere gidiyoruz böyle dağlardan, çayırlardan, bayırlardan ama. Seni bir geçelim biz de direkt konuşmaları filan geçeceğim. Direkt biz böyle olaya bir dalalım. Aha, mancınıkla mı vuracağız onları? Aa, güzelmiş. Hoppa, güzel hareket. Güzel hareket. Oyun iyi. Severim böyle oyunları. Strateji oyunlarını severim. Her zaman da sevmişimdir. Kimine böyle biraz farklı gelir strateji oyunları, sıra tabanlı oyunlar. Ama bana ne bileyim, seviyorum ya strateji oyunlarını. Elimden geldiğince de tanıtıyorum. Tanıtımlarını da yapıyorum.
Arthur, my flame. I'll stay and you talk.
Ya amca ne yapıyoruz şimdi? Direkt biz olaylara dalalım ya. Sen mi geldin bizim yanımıza acaba? Komutan Hector. Hector. Şimdi seni de level mı atlatacağız? Ne yapacağız? Buraya alacağız. He, tamam. Level atlatalım. Peki şöyle şuradan bir level atlatalım seni. Hector sen yeşil misin ya? Ben seni bir mor kahraman, mor kahraman zannettim ama yeşil çıktın Hector ya. Hayırdır?
Your ears. How do you find your... It is king.
Seninle mi kapışacağız? Haydi, haydi. Hector'cum sen de gel. Tamam, takım tamam mı? Hazır mıyız? Hadi let's go. Başla. Artist be. Artist. Gel gel. Gel bakalım bir kapışalım seninle biz. Sıra tabanlı. Değişik. Yavaş. Yavaş. Sen şunu bir ilk başta he, dur. Bu ilk basıyor. Tamam. Anladım. Sen şunu bir al bakayım. Ye ilk önce bunu bir. Bunu bir ye ilk önce. Sonra da şunu bir al bakayım sen şunu. Heh. O üçüne birden vuruyor. En azından yandakilerin de canlarını alalım ki onlar çünkü okçu pıtır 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 vuracaklar bunlar bize şimdi. Biz komutana odaklandık ama bir düz vuruş yapalım.
Senin şu skillini merak ettim ben ya. Hoppa, güzelmiş. Güzelmiş. Sen de şununla bir üçlü vur. Tamam, güzel. En azından yandakileri de zedeliyoruz. Aa, şeyi başlarını öldürünce bitiyormuş. Tamam, güzel. İyiymiş. Başlarındaki komutanı öldürünce hepsi ölüyor. Öbürkünlerin canı olsa bile.
Only I. Yet.
En azından oyunu indirdiğinizde, yani oyuna kayıt olduğunuzda nasıl bir oyunla karşılaşacağınızı göstermiş oldum bu açıdan. Ben de çünkü çok merak ediyordum. Excalibur'u mu çekiyoruz? Excalibur mu geliyor? Excalibur olması lazımdı ya, değil mi bunun adı? Excalibur'du. Yalnız oyunu müthiş yapmışlar ya. Yani gerçekten bu oyun patlar gider. Oyun gerçekten iyi olmuş. Yani oynaması keyifli. Oynama hissi, vuruş hissi böyle bir ağır bir oyun değil, sıkacak bir oyun da değil. Böyle gördüğünüz gibi görsellerden de elinde tuttuğu işte kılıçtan da vurma hissiyatını almanızdan da gerçekten keyifli, güzel bir oyun olmuş. Ejderhayla mı dövüşeceğiz? Hadi hayırlı işler. Hadi hayırlı işler. Oğlum biz daha 4 level'dık ya. Ben sana şunu bir vurayım bir baştan. Hazır elimize Excalibur'u almışken. Yeriz biz bunu. Bizim canımız azalırsa yanımıza destekçi gelir herhalde. Bizi öldürmez bu. Yiyecek o bizi. O bizi yiyecek dedik, yedi. Tabi bir yerde ölmemiz lazımdı ki oyun sıfırdan bir başlasın bakalım. Excalibur geldi. Bununla patates ederiz biz onu. Aynen. Yani bir şeyin tetiklemesi gerekiyordu. Ya ölecektik. Bir şeyin tetiklenmesi için ölmemiz gerekiyordu bak. Güzel. Güzel. Burayı da bitirdik. Yani bu ön giriş bittikten sonra ne olacak onu merak ediyorum. Hani bir binamız olacak mı? Bir kalemiz olacak mı? Kaleyi yükseltecek miyiz? Asker basma binalarımız olacak mı? Kışlalarımız olacak mı? Onu merak ediyorum.
Arthur.
Yani böyle ilerlemeyeceğiz belli.
Şuradan bir gidelim bakalım.
Look, your people await.
Camelot. Hadi bu kale bizim olsun bari ya. Artık başlayalım. Morgan. Şöyle ya bir giriş yapalım mekana ya. Mekana bir giriş yapalım. 10. 10 numara giriş. Hadi bakalım. Mekana geldik. Mekana girişimizi yaptık. Evet, olayımız burada. Şimdi burada ne varmış? Burada kahraman çekilişleri var. Tamam. Bir free'yi alırım. Şöyle bir random atarsın şimdi zaten sen bize güzel bir şey verirsin şimdi. Sarı marı verirsin herhalde. Videonun hatırına. Çekiyorum. Hadi bakalım. Vay, kılıcı yukarı kaldırdığınız zaman çekiliş yapılıyor. Kırmızı oldu bu. Morgan? Morgan dedik, Morgan mı geldi yoksa? Yok. Değilmiş. Maviymiş ya bu da. Vay arkadaş ya. Neyse. Birinci bir ödülümüzü de alalım. Buradan kahraman çekilişi yapıyormuşuz demek ki. Şimdi şuradan bir şehrimize bakalım. Evet. Burası büyük bir ihtimal. Burası market gibi bir şeydir ya bu.
Once upon a time, long, long ago, there was a king.
Tamam. Hacı seni geçeyim ben ya. Kusura bakma. Direkt olaylara girelim. Epik. Burasını çözelim bakalım. Tiyatroymuş. Orayı bir çözeceğiz. Şimdi bizim ana binamız nerede ona bakalım. Burada. Şunu bir yükseltelim şöyle. Bunda yükseltme olayı yok mu? Nasıl yükselteceğiz bunu? Şimdi mekanımız bu. Belli oldu. Evet, mekanımızı da gördük, oyunu da gördük. Tabii bunun daha devam videoları gelecek. Birinci, ikinci, üçüncü devam videoları gelecek. Çünkü storyler üzerinden gideceğiz. Gördüğünüz gibi burada ama açmıyor şu anda hikayeye bastığım için. Hikaye bölümlerinden ilerleyeceğiz. Hikayeden ilerleyeceğiz bir sonraki videoda. Videomuzu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Hoşça kalın.